Yani bu şekilde çıkıyor.
Buralı mısınız?
Hayır, Adanalıyım.
Adana, benim akrabalarım Adana'da. Gel. Ben size çizeyim. İstiyorsanız size de olur. Ama bir terk isterseniz size bir.
Sonra olur.
Ha, işte de elmas var.
Evet.
İnanamıyorum. Wow.
En güzel ben istedim.
Hapşıracak. Hiç Ya bir tane hapşırdım, ben de yemedim. Çok var. Bunlar böyle.
Bir gün eşimle oturmuştuk, sohbet ediyorduk. Hani sanat üzerine konuşuyorduk, projeler konuşuyorduk. Böyle bir fikir ortaya çıktı. Hani eşimle böyle bir şey yapabilir miyiz diye abimiz var, sanatçımız Ozan Polat. Fotoğrafını attık, abi yapabilir misin diye, böyle bir proje yapabilir miyiz diye. Tabii ki dedi, neden olmasın? Birlikte yapalım dedik. Böyle bir konsept gerçekleştirdik. Diyarbakır Sur'da böyle bir mekan açtık.
Evet, yanaklarımız açıldı. Şöyle bir işaretleyelim. Yakaladım.
Karton bardak üzerine, iki katlı kartonlar üzerine portrelerimizi çiziyoruz. Bir tane bardakta kahvelerimizi veriyoruz. Diğer bardakta portremizi çizip hediye olarak veriyoruz misafirlerimize. Karton bardak üzerine başladık. İleride workshoplarımız olacak, cam altı boyamalarımız olacak ücretsiz bir şekilde. Bunu ileride bir eğitim merkezi haline dönüştürmeyi düşünüyoruz. İnsanlar burada gelip ücretsiz bir şekilde cam altı boyamaları yapıp kendileri eve götürecekler, yanlarında götürecekler.
Teşekkürler.
Ne demek?
Türkiye'de bir ilk olarak biz gerçekleştirdik. Kahve bardağı üzerine portre çizimi ücretsiz bir şekilde çizip misafirlerimize hediye ediyoruz. Herkesin evinde bizden bir hikaye olsun istiyoruz. Hepimiz evlerimizde, annemizle, babamızla, arkadaşlarımızla dışarıda kahve içmeyi seviyoruz. Biz de bu şekilde hem kahve bardağının üzerine portre çizip hem de yanında bir kahve verip bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır diye müşterilerimize bunu verip ayrı olarak portreyi hediye olarak verip bizden bir hediyemiz olsun, evlerinde bizden bir hikaye olarak yaşamasını istiyoruz. Belki bunu 40 yıl saklayamayacaklar ama bir 10-15 yıl ortam olarak saklayabilecekler.
Buraya gelen yerli yabancı turistler de mekanımızı bilip de gelenler oluyor. Yani İnternetten, sosyal medyadan görüp de geliyorlar. Vakitleri yoksa eğer biz burada fotoğrafları da alıyoruz, portrelerini çizdiriyoruz, kargolatıp onların oturdukları yere, illerine gönderiyoruz.
İlk başta yapmaya çalıştım da yani bardağın formundan dolayı insan istersen biraz zorlanır. 1-2 ay resim yapa yapa elim alıştı. Tabii ben birçok çalışmaların nesnenin üzerine portre yaptığım için fazla zorlanmadım. Bardağın üzerindeki çizimler pop art sanatı ve manga çiziminin karışımı. Yani kahveyi veriyoruz, portreler hediye veriliyor. Yani ücret alınmıyor. Bu yaptığımız çalışma Türkiye'de bir ilktir. Ben 5 dakika ile 8 dakika arasında yapıyorum. Mesela kişinin yüz hatları, saçı, eşarbı, yüzündeki renklerden dolayı bu kişiye göre değişir. Yüzündeki renk tonlarına göre değişir. Bir günde yaptığım çizim sayısı yani 60-80'i buluyor. Bardaklarımız özel bir firmadan geliyor. Yani Ankara'da çift katmanlı. Ben bir sanatçı olarak sanatımı çok seviyorum. Hem karşımdaki insanla sohbet ediyorum, onun derdini dinliyorum. Bir de mutlu bir şekilde ayrıldığı için bu bana ayrı bir zevk veriyor. Yorulma kısmına gelince hiç yorulmuyorum. Yani sanatımı sevdiğim için, karşıdaki insana değer verdiğim için, para odaklı çalışmadığım için çok mutlu bir şekilde sanatımı icra ediyorum.
Portre çizimi falan ilginç geldiği için gelip deneyimlemek istedim. Buraya geldim ve çok keyifliydi. Yani çok tatlı bir portre çizimi oldu. Karikatürvari, çok hoş. Diğer kafelerden farklı olarak kahvemi içtikten sonra bardağımı çöpe atıp gitmeyeceğim. Bardağım üzerinde benim portremle beraber hem de yani kahvemi içmiş oldum ama ücretsiz olarak portrem de çizilip bardağımı saklayabileceğim hatıra olarak. Buradan belki Diyarbakır'dan gittiğimde de hep bende hatıra olarak kalacak bu mekanda. Tatlı bir anı olarak.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Gerçekten de çok güzel oldu. Her şeyle teşekkür ediyorum. Güzel bir kahve eşliğinde çok güzel bir hatıra oldu bize. Bir kahvenin 40 yıl hatırı var derler. Buradan da ömür boyu hatıra kaldı bu bize.